Ne dedi ki tam?
Benim onu sevdiğim kadar sevmiyor beni işte. Ya da benim sevdiğim gibi sevmiyor.
Nasıl yani?
Aşk herkes için aynı şey değildir Yıldız.
O ne demek be?
Boş ver.
Olmayacak duaya amin diyorsun ama ibadete de bir faydası olmuyor yani.
Neydi bu şimdi? İhtiyar gibi konuşuyorsun.
Ne bileyim sen bu aralar olgun meyveden hoşlanıyorsun ya ondan herhalde.
<laughs> Manyak mısın? Nesin kızım? <laughs> Allah Allah.
Şefim ben de bir süzme mercimek alayım.
Tabii efendim. Ustam bir çorba çek.
Nasılsınız kızlar? Cevap yok mu?
Kafamız bozuk oğlum anlasana ya.
İkinizin de mi?
Başka lüzumsuz sorun var mı Zerre?
Bak bak muameleye bak. Aranızda şu adamın kıymetini bilen bir kişi yok mu ya?
Bu adamın kıymeti alnında yazıyor Zerre.
Kraliçenin niye morali bozuk?
Kral kafa açıyor çünkü.
Aa. Konu hakkındaki görüşlerimi biliyorsunuz. Olmayacak bir iş. Yani ben hocaya saygılıyım. Ama kaygılıyım açıkçası.
Evet, hepimiz biliyoruz senin o kıymetli fikirlerini. Tekrar etmene lüzum yok.
Ona göre o zaman. Heh. Eyvallah.
Afiyet olsun.
Sesli içme şunu ya.
Yıldız, beni biraz sevsen ne olur ya? Günde 5 dakika.
Vaktim yok şekerim.